Evet sevgili arkadaşlar, L G S soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz ve sıradaki konumuz ne hocam?
Sıradaki konumuz Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı esaslar üzerine beş tane cici sorularımız var. Evet, bakıyoruz şimdi. O yine uzun bir soru ama ne yapıyoruz? Koy vermek yok arkadaşlar. Hemen soru kalıbını okuyoruz. Atatürk'ün yaptıklarından yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine önem verdiği söylenebilir? Hemen bakalım neler yapmış Atatürk. Atatürk ailelerin çocuklarını yetiştirirken Türk örf ve adetlerini iyi öğretmeleri gerektiğine dikkat çekmiştir. Bu örf ve adetler kökenlerini milli tarihten alarak, milli tarih, toplumların milletleşmesini ve bütünleşmesini sağlar. Bu değerlerin yaşatılması, kuşaktan kuşağa aktarılması ve davranış haline getirilmesiyle mümkündür. Atatürk, milli değerlerimizin zenginliğini ortaya çıkarmak için dil ve tarih kurumlarını kurmuş ve desteklemiştir. Burada bir millileşme, milli birlik, beraberlik var sanki.
Evet.
Milletleşme, uluslaşma üzerine e, değinmiş bir sorumuz vardı. Bakalım neler söyleyebiliriz? Milli kültürün geliştirilmesinden bahsetmiş olabilir mi acaba? Zaten ne demiş? Milli tarihten alarak toplumların milletleşmesi, bütünleşmesi. Buna aslında bahsetmiş. Evet, bunu alabilirim ama bekliyorum, ben diğerlerini de okuyorum. Çağdaşlaşmanın sağlanması, çağdaşlaşma, yenileşme ile alakalı e, herhangi bir durumdan bahsetmediği için bunu almıyorum. Toprak bütünlüğünün korunması, herhangi bir e, toprak ya da herhangi bir savaş alanından bahsetmediği için toprak bütünlüğünden söz edemiyorum. Bağımsızlık ve özgürlüğün sağlanmasıyla alakalı herhangi bir şeyde değinmemiş.
Yok. Burada milli kültür, örf, adet, geleneklerin korunmasından bahsetmiş.
Daha çok güzel, milli değerdir, milli...
Yani özümüzün korunmasından bahsetmiş.
Evet, hatta bunun için dil ve tarih kurumlarını kurması da zaten milli kültürün geliştirilmeye çalıştığının bir göstergesi. Yani cevabım Adana'da mevcut. A seçeneğinde mevcut. Geçiyorum bir diğer soruma. Hemen soru köküm. Atatürk'ün hangi sözü yukarıda verilenlerle doğrudan ilgilidir? Bakalım. Gözlerimizi kapayıp yalnız yaşadığımızı farz edemeyiz. Memleketimizi bir çember içine alıp dünya ile ilgisiz yaşayamayız. Tam tersine ileri, uygar bir millet olarak uygarlık alanının üzerinde yaşayacağız. Bu yaşam ancak bilim ve teknikle olur. Bilim ve teknik neredeyse oradan alacağız ve her millet bireyinin kafasına koyacağız. Bilim ve teknik için sınır ve koşul yoktur. İnsanlık sürekli gelişim ve değişim içindedir. on yıl öncesinin en mükemmel sistemleri bile çağın ihtiyaçlarına ve toplumun beklentilerine cevap veremez hale gelebilir. Bu değişime ayak uyduramayan toplumlar yok olmaya mahkumdurlar. Evet, oldukça etkileyici sözler değil mi?
Evet.
Bakalım, egemenlik kayıtsız şartsız milletin olmalıdır. Burada egemenlik dediği için evet bir meclis durumundan bahsetmemiş, seçimden bahsetmemiş, ulusal egemenlikten bahsetmemiş arkadaşlar.
Egemenlik vurgusu yok hocam sanki.
Me- evet, bunu alamam.
Uygarlıktan bahsetmiş. Kişinin kendisini geliştirmesinden bahsetmiş.
Bakalım, yeni nesiller dünyadaki değişimin takipçisi değil, öncüsü olmalıdır. Zaten ne diyor? Bilim teknik neredeyse onu gidip alacağız. Bilim neredeyse alacağız. Herhangi bir sınır koşul yok. Eğer diyor bu ayak uydur ayak uyduramazsak bu değişimlere biz yok olmaya mahkum oluruz. O yüzden her şeyin biz öncüsü olmak zorundayız arkadaşlar.
Uygarlık alanının üzerine çıkacağız, yaşayacağız dediği zaman aslında bundan bahsediyor.
Evet, o yüzden bunu alıyor.
Bakalım, Türk çocuğu ecdadına tanımalıdır. Burada tarihle ilgili herhangi bir şey değinmemiştir. Bunu almıyorum. Sporcu zeki, çevik ve ahlaklı olmalıdır. Bundan da değinmemiş. Cevabım Bursa seçeneğinde mevcut arkadaşlar.
Yenilikçi olmadan bahsediyor. Evet.
Kesinlikle. Geçiyorum bir diğer soruma ama soru köküm. Atatürk yukarıdaki sözleri aşağıdakilerden hangisinin önemine dikkat çekmek için söylemiştir? Bir milletin mensuplarının yani üyelerinin aynı gemide yolculuk eden insanlar oldukları, gemi su alırsa mürettebatıyla yani bütün çalışanlarıyla, yolcularıyla herkesin tehlikeye düşeceği unutulmamalıdır. İlk bakışta ayrı gibi duran parmaklar nasıl ele aynı kola bağlıyselar, doğum yerleri, geçim kaynakları, meslekleri, siyasi tercihleri ayrı olan yurttaşlar da aynı millete bağlıdırlar. Nasıl ayrı gibi duran parmaklar kazmayı, küreği, kalemi beraberce tutuyor ve gerektiğinde birleşip tek bir yumruk oluyorsa, bir milletin fertleri de milletin kalkınması veya savunulması uğrunda el ele vermeyi bilmelidirler. Gerektiğinde tek bir yumruk gibi birleşebilmek için parmakların arasına düşmanlık dikenleri yerleştirilmesine imkan bırakmamalıdırlar. Oldukça yine etkileyici.
Birlik ve beraberlikten bahsediyor. Evet.
Evet, değil mi? Ee, cevabı direkt hocam söyledi.
Derken zaten ben cevabı söylemiş oldum.
Milli birlik ve beraberliğe e, yoğun bir e, vurgu yapmış Atatürk.
Vurgu var.
Evet, bağımsızlık, özgürlük, çağdaşlaşma, uluslararası eşitlikten e, bu e, metinde bahsetmemiş arkadaşlar. Geçiyorum dördüncü soruma. Fuat Köprülü'nün anlatımına göre Atatürk hangi alandaki bilinci güçlendirmek istemiştir? Bakalım. Geçmişimizi yabancıların gözüyle görmenin, daha doğrusu onların gösterdikleri şekilde anlamanın bir millet için ne büyük bir gaflet olduğunu Atatürk büyük dehasıyla çok iyi biliyordu. Bunun için ekonomik ve siyasi bağımsızlığa kavuşturduğu milletini manevi ve ruhi bağımsızlığa da kavuşturmak için geçmişimizin araştırılmasına büyük önem vermiştir. Geçmiş araştırması, geçmişimizi artık diyor hani yabancı tarihçilerden değil de kendi tarihçilerimizden öğrenelim.
Çünkü yabancı tarihçiler, yani herkes aslında tarihi kendine göre kaydediyor ve not ediyor.
Kesinlikle. Ee,
Zaten his story diyor. Herkes kendi history'sini, his story yani kendinden kendi hikayesini anlatıyor aslında baktığınız zaman.
his <laughs> Evet, herkesin kendi hikayesi değil mi? Evet, geçmişimizin araştırılması ifadesi bizi hangisine götürmeli? Tarih alanına götürmeli.
His story.
History, yes. Ve son sorumuza geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Bu yaklaşımdan hareketle Atatürk hangi alanda çağdaşlaşma yaşanmasını istemiştir? Kitapların cansız teorileriyle karşı karşıya gelen genç beyinler, öğrendikleriyle memleketin gerçek durum ve çıkarları arasında ilişki kuramıyorlar. Yazarların ve teorisyenlerin tek taraflı dinleyicisi durumunda kalan Türkiye'nin çocukları hayata atıldıkları zaman bu ilişkisizlik ve uyumsuzluk yüzünden tenkitçi, karamsar, milli şuur ve düzene uyumsuz kitleler meydana getirirler. Şimdi buraya baktığımızda aslında özellikle vurguladığı bir durum var. Yani e, bu teorisyenler, yazarların tek taraflı dinleyicisi olmaması gerektiğini, yani öğrencilerin, e, gençlerin tek taraflı olmaması gerektiğini, evet, E, memleketin gerçekliği üzerine biraz daha düşünmeleri gerektiğini ve bunu da neyle sağlayabilirler?
Sadece bir tek tip yazarları ve teorisini okumaması gerekti aslında.
Ne hukukla, ne ekonomiyle, ne de askeriyle, tabii ki eğitimle sağlarlar sevgili arkadaşlar.
Tabii ki sadece eğitimle.